Hissemiz Gülermak Ağır Sanayi. Gülermak için yarın yüz otuz beş seksen desteği önemli bir destek noktası oluşturacak. Gülermak yüz otuz beş seksen üstü kalabilirse ilk önce yüz otuz yedi onu, daha sonra da yüz otuz sekiz yetmişi test etmek isteyecektir. yüz otuz sekiz yetmişi geçebilirse ilk önce yüz kırk bir elli, daha sonra da yüz kırk beş seviyesini test etmek isteyecek. yüz kırk beş seviyesinin geçilmesi ve yüz kırk altı yirmi beş seviyesinin üzerinde kalabilirse Gülermak yeniden yükseliş eğilimine başlayabilecek. Yalnız yüz otuz beş seksen altında kalırsa ilk önce yüz otuz iki yetmişe kadar satış baskısı devam edecek. yüz otuz iki yetmişin kırılması Gülermak'ı ilk önce yüz otuz seviyesine kadar getirecektir. yüz otuz seviyesi Gülermak için yine önemli destek noktalarından birisi. yüz otuz seviyesinin kırılımında yüz yirmi beş otuzlara kadar geri çekilim beklenebilir. yüz yirmi beş otuzu satış baskısıyla kırarsa yüz yirmi iki elli hatta yüz yirmi seviyelerine kadar satış baskısı devam edebilir. Yani Gülermak bir an önce yüz otuz beş seksen üzerinde kalışlar sağlamalı ve yüz otuz beş seksen bandını takip edelim.